Edirne'den bir haberle devam edeceğiz. Kaçakçılık ekipleri sınırdan giriş yapan bir minibüsü takibe aldı. Durdurdukları aracın kapısını açınca da gözlerine inanamadı çünkü ufacık bir minibüste binlerce hayvan vardı.
Kuşlar, köpekler ve daha binlercesi. Hepsi de ufacık bir minibüste kaçakçıların elinde.
Nasıl hayvanlar be bunlar?
Edirne'de kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri gelen bir ihbar üzerine harekete geçti. İhbara göre Türkiye'ye yasa dışı yollardan binlerce hayvan girişi yapılacaktı. Hazırlıklarını tamamlayan ekipler Pazarkule sınır kapısından geçen bir minibüsü bir süre takip etti. İstanbul'a ilerlemek üzereyken de durdurdu. Minibüsün kapısını açan ekipler gözlerine inanamadı. Çünkü karşılarında küçük bir pet shop vardı. Araç bin beş yüz muhabbet kuşu, beş yüz papağan ve daha yüzlerce hayvanla doluydu. Ekipler minibüsteki iki kişiyi gözaltına aldı. Zanlılar hayvanları kendi pet shoplarında satmak için Yunanistan'dan Türkiye'ye getirdiklerini itiraf etti. Ortada kalan binlerce hayvana bakacak yer bulamayan polisler hayvanları çevredeki pet shoplara ve çiftliklere emanet etti.